Selamün aleyküm ve hoş geldiniz sevgili izleyiciler. Bugünkü videomuzda kendimizi sürekli olarak nasıl geliştirebileceğimizi ve İslam'ın bize sunduğu bütünsel gelişim yoluyla hayatımızı nasıl daha anlamlı hale getirebileceğimizi ele alacağız. Şimdi hayatınızdan çıkarmanız gereken 7 İslam karşıtı alışkanlık, mutlaka izlenmesi gereken bir İslam kılavuzu. Başlığı altında hayatımızı İslami değerlerle nasıl zenginleştirebileceğimizi ve kendi içsel potansiyelimizi nasıl en üst düzeye çıkarabileceğimizi keşfedeceğiz. Peki sizce hayatımızı daha iyi bir yola sokmak için hangi alışkanlıklardan vazgeçmeliyiz ve İslam'ın bize öğrettiği bütünsel gelişim yoluyla bu değişim sürecinde nelere odaklanmalıyız? Bu soruların cevaplarını keşfederken videomuz boyunca İslam'ın bize sunduğu değerli bilgeliklerden ve hayat rehberlerinden faydalanacağız. Unutmayın, her birimiz hayatımızın kaptanıyız ve İslam'ın rehberliğiyle bu yolculuğu en güzel şekilde yönlendirebiliriz. Hazırsanız başlayalım ve hayatımızı dönüştürecek bu yolculukta birlikte ilerleyelim. Videomuzu sonuna kadar izleyin ve kendi düşüncelerinizi, deneyimlerinizi ve sorularınızı yorumlar kısmında bizimle paylaşın. Haydi bu değişim yolculuğuna birlikte adım atalım. Kontrol edilemeyenleri kabul etmek. Kontrol edilemeyenleri kabul etmek konusu, hayatın akışı içinde karşımıza çıkan ve kişisel çabalarımızla değiştiremeyeceğimiz durumlarla nasıl başa çıkabileceğimizi anlamamıza yardımcı olur. İslami perspektiften bakıldığında bu kavram Allah'ın takdirine teslim olmayı ve onun planının her zaman en hayırlı olduğuna inanmayı içerir. Müslümanlar için hayatta karşılaşılan her zorluğun ve kolaylığın Allah tarafından bir hikmetle verildiğini kabullenmek önemlidir. Kontrol edilemeyen durumları kabul etmek, sabır ve tevekkülle doğrudan bağlantılıdır. Bu, karşılaşılan zorlukların kişiyi manevi olarak daha da güçlendireceğine ve hayatın bu testlerden alınacak derslerle dolu olduğuna inanmak demektir. Bu anlayış, müminleri hayatın getirdiği her türlü durumu Allah'ın bir lütfu olarak görmeye ve her durumda ona şükretmeye yönlendirir. Ayrıca kontrol edilemeyen durumları kabul etmek, dünya hayatının geçici olduğu ve asıl hedefin ahiret olduğu bilincini güçlendirir. Bu dünya hayatının zorlukları ahiretteki sonsuz hayata kıyasla geçicidir ve bu bilinç müminin hayata bakış açısını derinden etkiler. Bu anlayış insanın hayatındaki zorluklara karşı daha dirençli ve sabırlı olmasını sağlar. Bu kavram aynı zamanda Allah'a olan güveni artırır. Kontrol edilemeyen durumlar karşısında mümin, Allah'ın kendisi için en iyisini istediğine ve her durumda onun yardımıyla bu zorlukların üstesinden gelebileceğine güvenir.
Bu güven iç huzuru ve ruhsal sükuneti artırır ve insanı hayatın fırtınalarına karşı daha dayanıklı hale getirir. Son olarak kontrol edilemeyenleri kabul etmek, kişisel gelişim ve olgunlaşma yolunda önemli bir adımdır. Hayatın getirdiği zorluklar ve sıkıntılar karşısında olumlu bir tutum sergileyebilmek, bireyin karakterini güçlendirir ve onu daha anlayışlı, empatik ve merhametli bir insan yapar. Kısacası, kontrol edilemeyen durumları kabul etmek, hayatın zorluklarına İslami bir bakış açısıyla yaklaşmamızı sağlar ve bizi sabır, şükür ve Allah'a tam bir teslimiyet yolunda ilerletir. Bu, hem dünya hayatında hem de ahirette huzur ve başarıya ulaşmanın anahtarlarından biridir. Duyguları bastırmak. Duyguları bastırmak, genellikle insanların zor veya rahatsız edici hissettikleri durumlarla başa çıkmak için başvurdukları bir yöntemdir. Ancak İslami perspektiften bakıldığında duyguların sağlıklı bir şekilde ifade edilmesi ve yönetilmesi önemlidir. İslam, duyguları bastırmak yerine onları anlamayı ve doğru bir şekilde yönlendirmeyi teşvik eder. Bu anlayış, insanın kendi iç dünyasına dair derin bir farkındalık geliştirmesini ve ruhsal bir olgunluğa ulaşmasını sağlar. Duygular, Allah'ın insanlara bahşettiği birer nimettir ve her bir duygu insanın yaşam tecrübesini zenginleştiren ve kendini ifade etmesini sağlayan önemli bir araçtır. Sevgi, merhamet, korku, üzüntü gibi duygular insanın yaşamındaki olaylara tepkisini gösterir ve onun sosyal ilişkilerini şekillendirir. İslam, bu duyguların her birinin kendi yerinde ve uygun bir şekilde yaşanmasını öğütler. Duyguların sağlıklı bir şekilde ifade edilmesi, kişisel ilişkilerin güçlenmesine ve toplum içindeki uyumun artmasına katkıda bulunur. Empati ve anlayış, duygusal ifadenin önemli bileşenleridir. İslam, insanlara birbirlerinin duygularına karşı duyarlı olmalarını ve karşılıklı saygı temelinde ilişkiler kurmalarını tavsiye eder. Duygusal sağlığın korunması ve geliştirilmesi İslam'da önemli bir yer tutar. Dua, zikir ve ibadet gibi manevi pratikler insanın iç huzurunu bulmasına ve duygusal dengeyi sağlamasına yardımcı olur. Bu pratikler insanın Allah ile olan bağını güçlendirirken aynı zamanda duygusal zorluklarla başa çıkmasına da destek olur. Ayrıca İslam zor zamanlarda sabırlı olmayı ve Allah'a güvenmeyi öğütler. Bu özellikle olumsuz duygularla karşılaşıldığında kişinin bu duyguları sağlıklı bir şekilde işleyebilmesi ve üstesinden gelebilmesi için önemlidir. Sabır ve tevekkül duygusal zorlukların üstesinden gelmede kilit rol oynar. Sonuç olarak, İslam'da duyguların bastırılması yerine onların sağlıklı bir şekilde anlaşılması ve yönetilmesi vurgulanır. Duygusal ifade, kişisel gelişimin ve manevi olgunluğun önemli bir parçasıdır ve insanın kendisiyle, çevresiyle ve Allah'la olan ilişkilerini zenginleştirir. Bu, hem bireysel hem de toplumsal düzeyde sağlıklı ve uyumlu ilişkilerin geliştirilmesine katkıda bulunur. Maddi dünyadan tamamen kopmak. Maddi dünyadan tamamen kopmak konusu, İslam'da denge ve orta yolu bulma ilkesiyle yakından ilgilidir. İslam, ne tamamen maddi dünyaya kapılmayı ne de ondan tamamen kopmayı teşvik eder. Bunun yerine dünya hayatının bir imtihan olduğunu ve ahirete bir hazırlık dönemi olarak görülmesi gerektiğini öğretir. Peki, bu dengeyi nasıl sağlayabiliriz? İslami öğretiler, maddi dünyanın nimetlerinden faydalanırken bunların bizi manevi hedeflerimizden uzaklaştırmaması gerektiğini vurgular. İslam, maddi başarıları ve dünya hayatının zevklerini reddetmez, ancak bunların Allah'ın birer nimeti olduğunu ve şükürle karşılanması gerektiğini öğretir. Aynı zamanda bu nimetlerin insanı ahiret hayatının amacından uzaklaştırmaması gerektiğine dikkat çeker. Müslümanlar için asıl hedef Allah'ın rızasını kazanmak ve sonuç olarak ahirette mutlu olmaktır. Maddi dünyadan tamamen kopmanın yerine İslam bize her şeyi Allah'ın rızasını gözeterek ve onun sınırları içinde kullanmayı öğütler. Bu, sahip olduklarımızın DeğeriniBilmek, onları ihtiyaç sahipleriyle paylaşmak ve dünyevi işlerimizi ahiret hayatımızı iyileştirecek şekilde yönlendirmek anlamına gelir. Bu kapsamda sizlere bir soru yöneltmek istiyorum. Maddi dünyanın cazibeleriyle başa çıkarken İslam'ın öğrettiği dengeyi hayatınızda nasıl uyguluyorsunuz? Deneyimlerinizi ve düşüncelerinizi yorumlar kısmında bizimle paylaşın. Bu, hepimizin bu önemli dengeyi daha iyi anlamamıza ve uygulamamıza yardımcı olabilir. Kaderi yanlış anlamak. Kaderi yanlış anlamak, insanların hayatlarındaki olayları ve kendi üzerlerine düşen sorumlulukları nasıl algıladıklarıyla ilgilidir. İslam, kader konusunda insanların hem Allah'ın iradesine boyun eğmelerini hem de kendi çabalarını göstermelerini öğütler. Bir yandan her şeyin Allah'ın bilgisi dahilinde gerçekleştiğine inanılırken, diğer yandan insanın kendi seçimleriyle ve çabalarıyla kendi kaderini şekillendirebileceği kabul edilir. Bu, kaderin Allah'ın sonsuz bilgisi içinde insanın serbest iradesiyle uyumlu bir şekilde işlediği anlamına gelir. Kaderi yanlış anlamak, insanları pasif bir duruşa itebilir ve onları hayatlarında aktif rol almaktan alıkoyabilir.
İslam'da bu kabul edilemez bir durumdur. Müslümanların hayatta karşılaştıkları zorluklar karşısında çaba göstermeleri, dua etmeleri ve Allah'tan yardım istemeleri teşvik edilir. Bu, kaderin sadece olacak olanın olacağı anlamına gelmediğini, aynı zamanda kişisel çaba ve dualarında Allah'ın izniyle kaderin şekillendirilmesinde rol oynadığını gösterir. Ayrıca kaderi doğru anlamak, hayatın beklenmedik dönemeçlerinde ve zorluklarında sabırlı olmayı ve olumlu bir bakış açısı geliştirmeyi gerektirir. Bu zorluklar, kişinin imanını güçlendirme, sabır ve direnç becerilerini geliştirme fırsatları olarak görülebilir. İslam, müminlere her durumda Allah'ın hikmetine güvenmelerini ve onun planının her zaman hayırlı olduğuna inanmalarını öğütler. Kader konusunda doğru bir anlayışa sahip olmak, müminleri hayatlarının sorumluluğunu üstlenmeye ve kendi çabalarıyla pozitif değişiklikler yapmaya teşvik eder. Bu, insanın kendi potansiyelini maksimum düzeyde kullanmasını ve Allah'ın kendisine verdiği yetenekleri en iyi şekilde değerlendirmesini sağlar. Sonuç olarak kaderi doğru anlamak, İslam'ın bize öğrettiği, Allah'a tam bir teslimiyetle birlikte kendi çabalarımızı da gösterme dengesini bulmamızı sağlar. Bu, hem dünyevi başarılar için hem de ahirette Allah'ın rızasını kazanmak için önemlidir. Müslümanlar, kaderin kendilerine verdiği çerçevede hayırlı işler yapmak ve dünyayı daha iyi bir yer haline getirmek için çabalamalıdırlar. Yalnızca akla önem verme. Yalnızca akla önem verme, İnsanların hayatlarını yalnızca mantık ve akıl çerçevesinde değerlendirmeleri ve duygusal, ruhsal veya manevi boyutları göz ardı etmeleri durumunu ifade eder. İslam, akıl ve bilgiyi yüceltirken aynı zamanda kalbin ve ruhun gelişiminin de hayati öneme sahip olduğunu öğretir. Hayatın sadece akılcı bir perspektiften ele alınması, İslam'ın bütüncül insan anlayışıyla uyumlu değildir. İslam, insanı yalnızca akıldan ibaret bir varlık olarak görmez. Onu akıl, ruh, duygu ve bedenin birleşiminden oluşan karmaşık bir bütün olarak ele alır. Bu nedenle müminlerin hayatlarını sadece akılcı hesaplamalar üzerine kurmaları, İslam'ın insan hayatına dair sunduğu zengin ve derin anlayışı kaçırmalarına neden olabilir. İslam, akıl ve yüreği birlikte kullanmayı hem dünyevi hem de uhrevi hedeflere ulaşmada dengeyi bulmayı öğütler. Akla yalnızca önem vermek, kişinin maneviyatını, duygusal derinliğini ve empati yeteneğini geliştirmesini engelleyebilir.
İslam, insanların birbirleriyle ilişkilerinde merhamet, sevgi ve anlayış göstermelerini, Allah'ın varlığını ve yaratılışın güzelliklerini hissetmelerini teşvik eder. Bu, yalnızca akılcı bir çerçevede değil, aynı zamanda kalpten gelen bir içsel anlayışla mümkündür. Ayrıca yalnızca akla önem vermek, hayatın manevi ve mistik yönlerine karşı bir körlüğe neden olabilir. İslam, evrenin ve insan hayatının, Allah'ın varlığının ve birliğinin derin bir anlayışını gerektirdiğini öğretir. Bu anlayış, yalnızca akıl yoluyla değil, aynı zamanda kalp ve ruhun keşfiyle elde edilir. Dua, ibadet ve zikir gibi manevi pratikler, bu derin anlayışa ulaşmada kritik bir role sahiptir. Sonuç olarak, İslam, akıl ve kalbin birlikte kullanılmasının, insanın hem dünya hayatında başarılı olmasını hem de ahirette Allah'ın rızasını kazanmasını sağlayacak en doğru yol olduğunu öğretir. Bu bütüncül yaklaşım, insanın hayatının tüm yönlerini dengeli bir şekilde geliştirmesine ve Allah'ın yaratılışındaki sonsuz hikmeti daha iyi anlamasına olanak tanır. Sosyal sorumlulukları göz ardı etmek. Sosyal sorumlulukları göz ardı etmek, toplum içinde bireylerin birbirlerine karşı taşıdığı yükümlülükleri ve yardımlaşma ruhunu ihmal etme eğilimini ifade eder. İslam, bireylerin sadece kendi iyilik ve huzurlarını değil, aynı zamanda toplumun genel refahını da gözetmelerini öğütler. Toplumsal sorumluluk, İslam'ın temel prensiplerinden biri olup, müminlerin birbirlerine karşı olan görevlerini, yardımlaşmayı ve dayanışmayı kapsar. İslam'da sosyal sorumluluk, zekat ve sadaka gibi mali yardımların ötesinde, adaleti sağlama, eşitliği teşvik etme, çevreyi koruma ve toplum içinde zayıf ve muhtaç olanlara yardım etme gibi geniş bir yelpazeyi içerir. Bireylerin toplumun iyiliği için çaba göstermeleri ve Allah'ın yarattığı her canlıya merhametle davranmaları beklenir. Toplum içinde sosyal sorumlulukları yerine getirmek aynı zamanda Allah'a olan ibadetin bir parçası olarak görülür. İslam, iyilik yapmanın ve toplumda pozitif bir değişim yaratmanın, Allah'ın rızasını kazanmanın yollarından biri olduğunu öğretir. Bu, müminlerin sadece kendi manevi gelişimleri için değil, aynı zamanda toplumun genel iyiliği için de çalışmaları gerektiği anlamına gelir. Sosyal sorumlulukları göz ardı etmek, İslam'ın öğretilerine ters düşer ve bireylerin hem dünya hem de ahiretteki başarılarını olumsuz etkileyebilir.
Toplum içindeki dayanışma ve yardımlaşma ruhunun güçlenmesi, bireylerin birbirlerine karşı olan sorumluluklarını yerine getirmeleriyle mümkündür. Bu, aynı zamanda toplumun daha adil, huzurlu ve müreffeh bir yapıya kavuşmasına olanak tanır. Sonuç olarak, İslam'da sosyal sorumluluklar, bireyin kendi manevi yolculuğunun yanı sıra toplumun genel refahına katkıda bulunmayı da içerir. Müminlerin toplumsal sorumluluklarını yerine getirmesi, hem dünyevi hem de uhrevi açıdan önemli sonuçlar doğurur ve Allah'ın rızasını kazanmanın bir yolu olarak görülür. Bu, her Müslümanın hayatında önemli bir yer tutar ve İslam'ın toplum içindeki uygulamasının temelini oluşturur. Kendini geliştirmenin sınırlı anlayışı. Kendini geliştirmenin sınırlı anlayışı, kişinin yalnızca belirli yönlerine odaklanarak bütünsel bir gelişimi ihmal etmesi durumunu ifade eder. İslam, bireyin hem dünya hem de ahiret hayatında başarılı ve dengeli bir yaşam sürdürebilmesi için akıl, ruh, beden ve sosyal ilişkilerin bir arada geliştirilmesini teşvik eder. Bu, insanın yaratılışındaki tüm boyutlarıyla uyum içinde olmasını ve Allah'ın kendisine verdiği potansiyeli en iyi şekilde kullanmasını amaçlar. İslam'da kendini geliştirme, sadece dini bilgileri öğrenmek veya ibadetleri yerine getirmekle sınırlı değildir. Aynı zamanda ahlaki erdemlerin geliştirilmesi, bilim ve sanat gibi alanlarda bilgi edinme, sosyal becerilerin artırılması ve fiziksel sağlığa özen gösterilmesini de içerir. Müminler Allah'ın kendilerine bahşettiği yetenekleri ve imkanları en verimli şekilde kullanarak hem bu dünyada hem de ahirette O'nun rızasını kazanmayı hedefler. Kendini sadece belirli bir alanda geliştirme eğilimi, bireyin diğer önemli yönlerini göz ardı etmesine ve dolayısıyla kendi içinde dengesiz bir yapıya sahip olmasına yol açabilir. Örneğin sadece akademik veya kariyer başarılarına odaklanmak, ruhsal ve sosyal ihtiyaçların ihmal edilmesine neden olabilir. Benzer şekilde yalnızca manevi uygulamalara yoğunlaşmak da bireyin dünyevi sorumluluklarını yerine getirme kabiliyetini azaltabilir. İslam, bireyin kendini her alanda geliştirmesini ve hayatın farklı yönlerine dengeli bir şekilde önem vermesini öğütler. Bu, insanın Allah'ın kendisine verdiği nimetlere şükretmesi ve bu nimetleri O'nun rızasını kazanma yolunda kullanması anlamına gelir. Kendini geliştirmenin bu bütünsel anlayışı, Bireyin hem dünyada hem de ahirette mutlu ve başarılı bir hayat sürmesine olanak tanır. Sonuç olarak kendini geliştirmenin sınırlı anlayışı, İslam'ın öğrettiği bütünsel insan gelişimi modeliyle uyumsuzdur. Müslümanlar, Allah'ın kendilerine sunduğu her fırsatı değerlendirerek ve hayatın tüm alanlarında dengeli bir gelişim göstererek onun rızasını kazanmayı amaçlamalıdır. Bu, her bireyin manevi, zihinsel, fiziksel ve sosyal potansiyelini en üst düzeye çıkarmasını sağlar ve İslam'ın bütüncül yaşam vizyonunu gerçekleştirir. Değerli izleyiciler, bugünkü videomuzda şimdi hayatınızdan çıkarmanız gereken 7 İslam karşıtı alışkanlık, mutlaka izlenmesi gereken bir İslam kılavuzu. Başlığımız altında hayatımızı İslami değerler ışığında nasıl geliştirebileceğimiz üzerine önemli noktaları ele aldık. Umarım bu bilgiler sizler için faydalı olmuştur ve hayatınızda olumlu değişiklikler yapmanıza vesile olur. Şimdi sizlere bir soru yöneltmek istiyorum. Bu videodan öğrendiğiniz hangi nokta hayatınızda bir değişiklik yapmanıza ilham verdi ve bu değişikliği nasıl uygulamayı planlıyorsunuz? Düşüncelerinizi ve planlarınızı yorumlar kısmında bizimle paylaşın. Birbirimizden öğrenmek ve ilham almak için harika bir fırsat. Eğer videomuzu faydalı bulduysanız lütfen kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kanalımızda benzer konularda daha fazla video bulabilirsiniz. Diğer videolarımıza da göz atmaktan çekinmeyin. Belki ilginizi çekecek başka konular da bulabilirsiniz. Hayatınızda yapacağınız olumlu değişiklikler için size şimdiden başarılar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.